Ve bu merhaba Night şehri sakinleri. Bugün 5 soru programımızla sizlerin karşısındayız. Ve bugünkü konuğumuz ise Süleyman Dizdaroğlu. Merhaba Süleyman Bey.
Merhaba.
Öncelikle röportaj teklifini kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim böyle bir imkan bana sunduğunuz için.
Evet Süleyman Bey, şu an size 5 adet soru yönelteceğim.
Tabii ki.
Hazırsanız başlıyorum.
Tabii ki hazırım.
Şimdi Süleyman Bey, çok hızlı bir şekilde yükseldiniz ve şu an altınızda yaklaşık 20 çalışan, bir de holding. Bu hızlı yükselişinizin kaynağı nedir acaba?
Şöyle açıklayayım. İsminiz neydi?
Ziya.
Ziya Bey, şöyle açıklayayım. Böyle yükselmemin sebebinde ilk önce tabii ki yanımda olan dostlarımın, kardeşlerimin büyük bir payı vardır. Daha sonradan şöyle bir açıklık getireyim. Ticari zekadan dolayı diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, yanımdaki kardeşlerim olmasaydı bu kadar bir yükseliş umut etmiyordum. Hala da öyle bir umudum yok. Yani böyle bu mevkiye geldiğimi hala hazmedemedim. Yani dediğim gibi kardeşlerimin çok büyük bir payı var ve ticari zeka olarak düşünüyorum.
Anladım. Peki Süleyman Bey, bu konuma gelene kadar Bahama, 2 adet mekanik gibi bir sürü şirketiniz açılıp kapandı. Bu tarz şirketleriniz açılış yaptıktan hemen sonraki gün kapatıldı. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz? Yoksa battıkları için mi kapatıldılar?
Güzel bir soru. Şöyle söyleyeyim, şöyle bir cevap tarzı düşündüm. Çoğu firmayı, Los Santos şehrinde çoğu firmayı açtık. Dediğiniz gibi bir gün sürmeden kapattığımız firmalar da oldu.
User joined your channel.
Altını çiziyorum, kapattığımız firmalar da oldu. Baktık, tarttık, işte harcadığımız miktarlara, kazanabileceğimiz miktarları hesap ettik. Birbirine denk olmadığından dolayı kapatmaya karar verdik. Şu anda başka bir sektörde halkımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz. Muhakkak ki sizin de haberiniz olmuştur. Organizasyon firması açıldı. Açıyoruz daha doğrusu. Onunla uğraşıyoruz. Galerimiz şu anda mevcut. Bir adet de mekaniğimiz mevcut şu anda.
User left your channel.
Böyle kesinlikle batma vesaire yok. Çünkü bir günde açılıp bir günde kapanan bir firma imkanı yok, batamaz. Neden? Çünkü açılışını veren bir yer anında kapatıldığını veya battığı görülmemiştir. Bizim kendi kararlarımızla, ekip arkadaşlarımla, personellerimle aldığım bir karar sonucu kapatma yoluna ilerlemişizdir ve kapatılmıştır.
User joined your channel.
Anladım.
User left your channel.
Süleyman Bey, şehrin en zengini olduğunuz söyleniyor. Sizin için de sorun olmazsa bize varlıklarınızı sayabilir misiniz?
Şimdi şehrin en zengini derken orada bir yanlışınız var.
Söylentiler Süleyman Bey.
Buyurun.
Süleyman Bey müsait mi?
Şu an bir röportajda kendisi.
Ben de gazeteciyim de ondan. Haber çek.
Röportajı bitsin ondan sonra alayım içeri.
Evet, devam edin.
Osman ismim.
Şehrin en zengini demeyelim de
User joined your channel.
Tamam Osman Bey.
şehrin zenginlerinden biriyim diye bir tabir yürütelim,
Arkada
Evet arkadaşlar.
bir konu açalım.
Tamamdır. Ben sana kabul edilmeden yeter.
Mal varlığıma gelirsek de öyle ağam şahım bir mal varlığımız yok.
Geçebilir miyim?
Şirketimiz var, galerimiz var, mekanik işletiyoruz. Organizasyon firmamızı açıyoruz şu anda. Bir de haber şirketimiz var. Onunla uğraşıyoruz.
Anladım. Süleyman Bey, personellerinize karşı çok cimri olduğunuz söyleniyor. Şirketlerinizdeki bazı eşyaları personellerinize aldırdığınız, ardından geri ödeme yapmadığınız doğrultusunda iddialar söyleniyor. Bu konu hakkında bize ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Kesinlikle buradaki sandalyemin tel şeyine kadar, tekerleğine kadar kendi ücret paralarıyla, kendi paralarımla ödediğim ve yapmış olduğum bir şirkettir, şirketlerdir. Yani tırnaklarımla geldiğim bir holding düşünün. Tırnaklarımla kazarak yükseldiğiniz bir şey düşünün. Öyle geldim. Cimri olduğum konusuna gelince inkar etmeyeceğim. Cimriliğim vardır ama şöyle söyleyeyim. İhtiyacı olan herkese yardıma açığız. Fakat yani size şöyle açık ve net konuşayım Ziya Bey. Şöyle düşünün. Bir tane arabanız var. Ve bu sizi her yere götürmeye sağlıyor. Ayağınızı yerden kesiyor. Bu ikinci araba bana saçma olarak geliyor. Ve benim firmamda çalışan personellerimin böyle bir amacı var.
User left your channel.
Yani bir araba varken iki araba olsun. İki araba varken üç dört araba olsun. Bunlara karşı olduğum için cimri olarak gözükebilirim.
Anladım. Hatta siz kendi personelleriniz tarafından cebinizde akrep olduğunu bile duydum.
Doğru. Doğrudur demişsinizdir.
Peki Süleyman Bey, gelecek hakkındaki sonraki planlarınız nelerdir?
User joined your channel.
Gelecek zamandaki planlarım.
User left your channel.
Evet.
Gelecek zamandaki planlarım. Gelecek hakkındaki planlarım şu anda hali hazırda birkaç planım var.
User left your channel.
Los Santos şehrine hizmet etmek istiyoruz. Bir devletimizle bir görüşme sağlayacağım. Belediye başkanlığı gibi bir düşüncem var. Bakalım. Niyetimiz o. Daha sonradan da yine böyle ufak ufak firmalarla şehrin dört bir yanına hizmet sunmak için düşünüyorum. Şu anda kesin bir net bir bilgi veremiyorum size. Ama büyük yatırımlar düşünüyoruz planlarımızın arasında.
Teşekkür ederiz Süleyman Bey.
User left your channel.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımızın sonuna geldik. Bize verdiğiniz samimi cevaplar neticesinde teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Aynı şekilde bizi ağırladığınız için de.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?